Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an Bart Geerinckx'in kümesindeyiz. Alpdağ kardeşlerin Armando'nun kızına şu an inceliyoruz. Armando'nun kızıyla Bart Geerinckx'in
Gladiator Little Star yavrum.
Gladiator Little Star yavrusu ortak eşlemesi yavru alıyorlar. Şu an Serdar'ın elindeki erkek, benim elimdeki dişi.
Çok mükemmel bir kuş. Süper bir kuş.
İnşallah geleceğin star yavruları bunlardan çıkacak. Yani herkesin yüzünden de görünüyor. Herkes mutlu çünkü kuşlar <laughs> çok güzel.
<laughs> Mutluluklara. <laughs>
Yani Bart, teşekkür ederiz. Thank you Bart.
Bart'ı da göster biraz.
With pleasure. <laughs>
Yani bu işten anlıyor. Yani eşlemeyi de ona göre yapmış ki süper yavrular çıkacağı benziyor. Bizi izlemeye devam edin. İyi günler diliyorum.